Dere yola taşmış durumda. Şu an tamamen yolda.
2020 yılında sel felaketinden hanelerimiz su doldu, alt katlar su doldu.
Çok büyük sıkıntılar yaşadık. Bu dereler taşıyordu.
Yol çok fena ya, bu yağmur öyle böyle değil, bildiğin felaket ya.
Sağ olsun Büyükşehir Belediye'miz duydu. Bir çalışma sonucunda düzeltildi.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi yol bakım ekiplerinin çalışmalarını tamamladığı Çavuş Mahallesi'ndeyiz. Buradaki en büyük sıkıntı yağmur suyu altyapısının olmamasıydı ve bu da doğal olarak su baskınlarına neden oluyordu.
Ben 85 yılında Şile'ye geldim. O zaman da buraları su basardı.
Proje kapsamında 1120 metre kutu kesit ve toplamda 3715 metre yağmur suyu kanal imalatımızı burada tamamladık. Bu çalışmanın akabinde 6747 ton asfalt kaplaması yaparak mahallemizdeki çalışmamızı nihayete erdirdik.
Bu sene yapılan bu çalışma bizi bu büyük sıkıntıdan kurtardı.
Bu kadar yağmurlar yağdı. Henüz bir şey yaşamadık. Hayli bir mahallemiz kurtulmuş oldu.
En son yağan yağmurlarda da gördük ki artık hiçbir şekilde yağmur suyu sokaklarımızda birikmiyor, bahçelerimizi basmıyor. Çok teşekkür ediyoruz bunun için.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Yol Bakım Onarım ve Altyapı Koordinasyon Daire Başkanlığı Şile'mizin 62 mahallesinde yol, asfalt, kaplama, bakım onarım çalışmaları, yaya alanları imalatı, bakım onarım çalışmaları, ayrıca yağmur suyu kapalı ve açık kesitlerimizin imalatları, temizlikleri, köylülerimizin makta yollarının açılması çalışmalarını yoğun bir şekilde yapmaktayız.
Köylüye hizmet etmek ne kadar güzel bir şey. Cenab-ı Allah yetkililere zeval vermesin.
16 milyon için çalışıyoruz.